Evet, Özkoç ısı sistemleri tekrar bir bilgilendirme videosu atmak istedim. Çünkü müşterilerimizin birçoğunun bilmediği bir sıkıntı var. İşte kombimiz neden çok açılıp kapanıyor, neden bir soğuyor bir ısınıyor suyumuz falan diyenler için. Bu musluk resmi tabi her kombide değişir panel görünümü ama şu anda bizim kombimizin musluk ısıtma, kullanım suyu ısıtma ayarı bu. Şimdi biz bunu çok yüksek şuralara falan getirip suyu kaynattırıp banyoya gelince banyo bataryasından biraz açıp biraz kapattığımız zaman, biraz soğuk biraz sıcak su yaptığımız zaman bu ne yapar? Kombiyi bazen söndürebilir, tekrar yakabilir veya bataryada tam ılışlamayı sağlayamayabilirsiniz. Bu da sizi strese, sıkıntıya sokabiliyor zaman zaman. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki vücut ısınıza göre buradan çok kaynatmayacak şekilde musluğun altına elinizi tutuyorsunuz veya kolunuzu, daha nazik yerinizi kolunuz tutuyorsunuz. Orada vücudunuzu yakmayacak derece hangisi ise deniyorsunuz burada, burada, burada. Hangi derecede sizin banyoda soğuk su karıştırmadan banyo yapabiliyorsanız orada bırakıp hiç soğuk su, banyodan soğuk su karıştırmadan duşu sıcak su tarafından açıyorsunuz ve duşa giriyorsunuz. Doğru kullanım budur. Saygılar.